Herkese merhaba, ben Mete. Bugün size PTC'nin Thingworx ürününün bazı kullanım alanlarından ve use case'lerden bahsedeceğim. Öncelikle endüstri değişimi, Endüstri 4.0 ve nesnenin interneti konseptleriyle birlikte birçok alanı etki etmeye başladı. Bu alanlar bizim açımızdan dörde ayrılıyor. Akıllı ürünler, akıllı üretim, akıllı şehir ve binalar ve varlık yönetimi veya bunların servisi. Bu dört ana başlık altında birçok use case yaratılabiliyor. Bizim bu use case'lere bakışımız hepsinin aslında eşit şekilde önemli ve hepsiyle ilgili birçok aksiyon alınabileceği, hepsiyle ilgili birçok yeni use case, hatta belki bazen farklı alanları etki eden ortak use case'ler yaratabileceği yönünde. Fakat ben bu video içinde spesifik bir alanı ve bununla ilgili bir use case'in demosunu göstermek istiyorum. Ve seçtiğim alanda akıllı üretim ve Endüstri 4.0 alanı. Bu alan aslında üretimin ne kadar komplike bir hale geldiğinin ve bu komplike sistemi nasıl yöneteceğinin bir gösterimi olarak düşünülebilir. Eskiden üretim çok basit ve yalındı. Sadece bir cihazın herhangi veri üretmeden sadece bir işi yapması, bir CNC makinesi veya bir operatörün çalışması olarak düşünülebilir. Daha sonra buradan bazı veriler alınmaya başladı. Aslında bu Endüstri 4.0'dan daha önce olan bir olay. Üretilen ürünler ne kadar sürede üretiyor, cycle time'ları nedir, hangi parametreler bu üretime etki etti gibi. Fakat bu sadece cihaz üzerinde kalıyordu. Son dönemde akıllı ve bağlı üretim dediğimiz bu cihazdan alınan verinin diğer cihazlardan alınan verilerle belki eşlenmesi ve bu verilerin tek ekranlarda, SCADA sistemlerinde vesaire gösterilmesiyle bir nevi emniyet sistemlerine evrilmeye başladı. Fakat üretim sistemleri artık daha karmaşık hallerde ve şekillerde karşımıza çıkıyor. Sadece bir cihazın yaptığı üretimin yanında farklı farklı üretim hatlarının birbirine eşlenik veya ayrı olarak yaptığı üretimler akıllı fabrika konseptini birazcık daha aslında ortaya çıkarmaya başladı. Ve günümüzde birçok firmanın geçtiği ve birçok firmanın da geçmek için fırsat kolladığı sistemlerin sistemleri dediğimiz artık üretime etki edecek tüm paydaşların, burada tedarik zincirinin, dağıtım kanallarının, üretim sistemlerinin, tabii ki cihazların, operatörlerin, ham maddelerin hepsinin eşlenik olarak bu üretime nasıl etki edeceğini aslında sistemlerin sistemli konsepti altında göreceğiz. Ve Endüstri 4.0 belki en çok da bu alana etki edecek. Çünkü eskiden tek bir alana bakmak yeterken SCADA sistemiyle artık bu son derece yeterli olmayan bir faaliyet noktasına geliyor ve sistemli sistemleri konseptinde üretime etki eden tüm noktaların bir araya gelmesi büyük fayda sağlıyor. Şimdi bununla ilgili bir use case göstermek istiyorum ve umarım bu use case daha açıklayıcı olacaktır.
Ekranda gördüğünüz Thingworx'un bir uygulaması. Bu uygulama kesinlikle %100 bu şekilde alınıp kullanılmak zorunda olan bir uygulama değil. Thingworx'un en büyük avantajlarından bir tanesi bu tip uygulamaların firmaların ihtiyaçlarına göre ve onların halihazırda kullandığı raporlara göre değiştirilebilecek şekilde konfigüre edilebilmesi ve bunun için de hiç kod yazılmaması. En büyük avantaj belki de bu. Fakat biraz da bir nasıl çalıştığında neler yapılabileceğiyle ilgili bir fikir vermesi için de bu örnek yaratıldı. Acme diye bir firma burada yaratıldı. Acme küçükken çizgi filmlerde hep gördüğümüz, aslında İngilizcesinin doğru telaffuzu Acme belki olarak adlandırılan bir firma. Aslında Acme'nin açılımı şuymuş. A company manufactures everything veya her şeyi üreten fabrika. Dolayısıyla bu örnekte traktör üretiyor ama ne ürettiğinizden bağımsız olarak aslında böyle ekranlarla bazı şeyleri takip ediyor olabilirsiniz. Bunu bir fabrika bazında da yapabilirsiniz. Daha kümüle yapılarda da görebilirsiniz. Mesela örnek olarak şu an Amerika'da ve farklı bölgelerinde, İskandinavya'da, Amerika'da, Doğu Avrupa'da, Batı Avrupa'da vesaire gibi bu fabrikanın belli lokasyonları var. Ve bu lokasyonlar altında o fabrikadaki yöneticinin kim olduğu, fabrikanın haritadaki lokasyonu ve bazı çok önemli KPI'ler. Mesela ne kadar üretim yapılmış, ne kadar hurda çıkmış, efficiency'miz nedir, OEE hesabımız nedir gibi bu fabrika üzerinde veya herhangi bir fabrikayı değiştirdiğimiz noktada bu verilerin o fabrikaya göre değişmesi. Haritada daha da uzaklaşırsak aslında tüm fabrikaları da istediğimiz gibi görebileceğimiz şekle getirebiliriz. Burada istersek eğer birden fazla fabrika seçebiliriz. Tüm fabrikalarımızı seçebiliriz ve farklı farklı lokasyonların aslında ortalama verilerini. Yani biz bugün daha hiçbir detaya inmeden tüm fabrikalarımızda ne kadar üretim yaptık, ne kadar hurdamız var, OEE'miz ortalama nedir, İşte İskandinavya'da OEE'miz nedir, Amerika'da OEE'miz nedir gibi verileri görebiliriz. İstersek bu fabrikalarla ilgili bazı performans haritalarını, daha detaylı verileri, toplam üretimin toplam tekrar üretime oranlarını mesela basitçe görebiliriz. Üstlerine geldiğimizde detaylı verileri tabii ki görebiliriz. Bunun haricinde bir kıyaslama yapmak istersek fabrikalar bazında veya sadece Amerika'daki fabrikalar bazında aynı grafik üzerinde mesela OEE değerlerini fabrikalar San Antonio için, Tacoma, Milwaukee veya Cincinnati için görebiliriz. Fakat önemli olan konulardan bir tanesi de bir fabrikanın detaylarını görmek aslında. Bunu fabrikanın plant bazında, hat bazında veya diğer detaylarını da görmek mümkün. Şimdi eğer bu fabrikanın detayını inecek olursak eğer seçtiğimiz şu fabrika için mesela örnek olarak yine haritada nerede olduğu spesifik plant'in ne kadar OEE hesabını, grafikteki dağılımını. Bu arada bu veriler canlı geliyor. Tabii ki bunlar simülasyon verileri. Fakat bir fikir vermesi açısından oldukça faydalı diye düşünüyorum. Burada gelen veriler tamamen PLC'lerden, SCADA sistemlerinden, CNC makinelerinden gelen veri olarak düşünebiliriz. Fakat Endüstri 4.0'ın en büyük özelliklerinden biri demiştim. Sadece fabrikadan veya üretimden gelen veriler olmak zorunda değil. Burada depodan, tedarik zincirinden de aldığımız verileri istersek gösterebiliriz. Hatları değiştirdiğimizde mesela bir son montaj hattından alt montaj hattına gittiğimizde onların detaylarındaki farklılıkları da her zaman için görebiliriz. Buradan OEE neye göre hesaplanmış, vardiya bazında veya gün bazında, hafta bazında da görmek istersek yine bununla ilgili ekranlar oluşturabiliriz. Mesela bu herhangi bir hat için, mesela diyelim ki motor üretim hattını seçersek bu hattın mevcut vardiyada veya son haftada OEE'si nedir? OEE çarpımı işte availability çarpı performans çarpı kalite olarak gösterilmiş. Toplam true efficiency'si, net efficiency, işte scrap'in dağılımı, ne kadar duruş olmuş, bunların nedenleri nedir? Mesela verimi en çok etki eden sebepler, işte heavy lifter fault mesela veya top rework'e, yani en çok tekrar işe sebep veren konular, mesela işte düşük yağ basıncı, bunlar 4 tanesinde etki etmiş gibi görebiliriz. İstersek eğer daha da detaylı bir hat bazına inebiliriz. Bu spesifik Cincinnati fabrikası için herhangi bir hat seçtiğimizde tekrar motor hattını seçersek mesela şu an bazı verilerin gelmediğini görüyorsunuz. Bu da son derece normal. Aslında bununla ilgili tabii ki bir alert mekanizmasıyla gelmeyen verinin niye gelmediği ile ilgili bilgiler alabiliriz sistem üzerinde. Fakat veri gelmiyor olması da aslında bize son derece fayda sağlar. En azından o hatta bir sorun olduğunu, bir duruş olduğunu, eğer duruş varsa, bu duruşun nedeni girilirse nedeni, eğer bir duruş yoksa, tamamen veri kopukluğu varsa bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz ve aslında üretimi o lokasyonda olmadan görebilirsiniz. Şu an bu hatta hangi sipariş üretiliyor, ne zaman bitmesi tahmin ediliyor. Ayrıca fabrikamızda birçok sisteme gidip bakmamız gereken bazı konular var. Mesela bu bir üretim emri ve bu emri üretmek için bizim aslında bir üretim planlayıcı olarak yapmamız gereken bazı adımlar var. Bu adımlar öncelikle gidip bu üretimdeki üretecek olan son ürünün alt ürünleri nelerdir? Her üründen kaçar tane kullanılıyordur? Bunları görmek gerekir. Bunun için mesela biz gidip bir PLM sisteminden bir ürün ağacı yapısını alabiliriz. Mesela bu ürün ağacı PLM'de tutulmuyor da olabilir. Başka Excel vesaire gibi yerlerde tutulabilir ama tabii ki PLM tutulması büyük avantaj sağlayacaktır. Ve ben eğer işte light duty traktör üretmek istiyorsam alttaki şu komponentlere sahip olmam gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, compact tractor frame'den 5 adet gerekiyor ve benim depomda şu an bundan 57.000 küsur tane var. Ben ürünü değiştirdikçe burada gördüğünüz komponentler de bu ürüne göre değişecektir.
Fakat benim yapmam gereken bir diğer konuda gidip bu üründen eğer ben bir tane bile üretecek olacaksam eğer acaba depomda 6 tane işte şu nolu parçadan var mı diye gidip kontrol etmem gerekir. Tabi burada bu verilerin doğru girilmiş olması, Excel'lerde ise verinin son halinin güncellenmiş olması gerekir ama eğer sistemler birbirine bağlıysa, ben hem PLM'den hem depo yönetim sistemlerinden veri alabiliyorsam aslında çok basit bazı şurada gördüğünüz mesela Fender Standard ürünü depoda olup olmadığını ben çok basit bir sorguyla ve bir kıyaslama yaparak elime 5 tane olması gerekiyorken depomda 3 tane olduğu için daha planlama aşamasında bu görevliye bu üründen yeterli sayıda olmadığı ve bu sebeple de bu ürünün üretilemeyeceği bilgisini verebilirim. Tabii ki isterse bu kişi gidip buradan sonra depo yönetim çözümüne bu üründen kaç tane olduğu ile ilgili veya alternatif ürün olup olmadığı ile ilgili belki bazı ayarlamalar, değişiklikler yapmasını sağlatabilirim. Depoyu ve ürün ağacını görebileceğim gibi ürünle ilgili bilgileri de görebilirim dilersem. Mesela bu ürün şu an ne kadar üretildi, hangi istasyonlarda üretildi, bunlarla ilgili herhangi bir spesifik sıkıntılar olduysa neler oldu? Ben bunu mesela tekrar bir rework atmak istiyorsam bu talimatı da buradan verebilirim ve arka planda bu talimat hangi sistem için değiştirmesi gerekiyorsa gidip o sistemde değiştirebilir. Bunun yapılabileceği gibi tabii ki bir vardiya planlaması da aynı şekilde yapılabilir. Mesela bir ERP üzerinde bu vardiya planını yapıyor olabilirsiniz. Şu an bu sistemler dediğim gibi ERP'den bu veriyi çekiyor olabilir. Yani veriyi duplike etmeden hangi sistemdeyse bu veri o sistemden bu sisteme aktarılması sağlanabilir. Gördüğünüz gibi burada mesela şu üründen şu an üretimi durdurmuş halde ve ben bunu başlatmak istiyorsam bir klikle burada başlatmasını sağlayabilirim. Bu başlatma işlemi gidip hem üretim hattının eğer çalışması gerekiyorsa bunun çalışması, vardiya planlarına göre herkese görev atanması gerekiyorsa bu görevlerin atanması, mevcut üretilen bir şeyin durdurulması talep ediliyorsa bunun yapılması gibi bütün ayarları da arka planda sistem benim için yapıyor olabilir. Ben buradan istersem yeni bir üretim emri girebilirim. Üretmek istediğim ürünü seçebilirim. Bundan kaç tane istediğimi, önceliğimi nedir, ne zaman bitirmek istediğimi vesaire gibi bilgileri girip bu talebi de açabilirim. Dediğim gibi bu talep tabii ki bu sistem üzerinde açılabileceği gibi ilgili diğer sistemlerde de açılabilir. Bir diğer önemli konu bakım konusu. Üretimin en büyük yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi bakımla işbirliğinin doğru sağlanması ve OEE'ye de etki eden en büyük faktörlerden bir tanesi de bakımların doğru yapılması ve OEE çarpanlarından biri olan kullanabilirliğin veya availability'nin de aynı şekilde yüksek olması aslında. Ben son dönemde hangi hataları aldım? Bu hatalarla ilgili bir açıklama girildiyse operatörden de olabilir bu açıklama, sistemden otomatik alınan bir açıklama da olabilir. Bunların neler olduğu, ne kadar duruş ve sebepleri neler olduğu ve aynı zamanda da bir community tarzı bir sayfada mesela bu hatayla ilgili aramalar yapabilirim veya Bir hatayla ilgili bir bilgi varsa bu bilgiyi okuyup ben de kendi fabrikamda bu hata olmadan önleyici aksiyonlar alma yoluna gidebilirim. Tabii ben burada analitik tarafına hiç değinmiyorum. O başka bir demonun belki konusu olabilir ama analitikle önleyici ve planlayıcı kestirimci bakımlar yaparak aslında hiç duruş olmadan duruş olacağını tahminleyip bunun bir hataya bağlı olacağını da özellikle tahminleyebiliyorsam düzeltme işlemleri yapabilirim. Son noktada kalite tarafını biraz değinmek istiyorum. Kalite yine olmazsa olmaz faktörlerden bir tanesi. Bizim bir kalite tespiti noktasında bu bir cihazın kalitesi de olabilir, üretecek ürünün de kalitesi olabilir. Eğer ürünler de akıllıysa, ilk başta o hatırlarsanız ekranı dörde böldüğümüz ve akıllı ürün konseptinden de bahsetmiştik. Ona detaylı ilgili bir video çekeceğim ama o üründen de ben veri alabiliyorsam, mesela bir torkla bir vidayı belli bir torkla sıkmam gerekiyorsa eğer, sıkma cihazım hangi torkla sıktığını kaydediyorsa eğer, ben bu verileri de görebilirim. Detaylı olarak hangi işlemi nasıl yapmam gerektiğini, burada 3 boyutlu modeller varsa eğer elimde, bu 3 boyutlu modellerin nerelerinde kırılma olabileceği, burada ekran görüntüleri bir JPEG formatından bunu direkt 3 boyutlu model olarak da açabilirim. Ve bununla ilgili de bir yapacağım kalite hatalarını, değişiklik talebim varsa bu değişiklik taleplerini de sistem üzerinden girebilirim. Yine bloklar üzerinden kaliteye bağlı olan hataları da görebilirim. Böylece aslında üretimimizi hem detaylı bir fabrika bazında hem fabrikalar arası veya kümle, lokasyon bazlı veya tüm fabrika bazlı neler yaptığımız, nasıl ilerlediğimizi görebiliyoruz. Bunun yanında tabii ki sistem üzerinden hem manuel olarak mesajlar atıp bir üretim müdürüne işte bu üretimdeki sorunların sebebini sorabileceğimiz gibi aynı şekilde de bunda otomatik bir bilgilendirme sistemiyle, alertlerle veya diğer analitik kabiliyetlerle duruşların nasıl gideceğini tahminleyip bunlarla ilgili önleyici aksiyonlar almak için de haberler alabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.